Sabah saat dört. Enerji. Bu ne enerji? <laughs> Baktım.
Ne?
Merhaba. Bu ne enerji?
Neza.
Müezza. Müezza'nın enerjisi mi bu? Müezza var. Lina burada. Umay İlay uyandı.
Neza.
Sabah sabah bu ne enerji?
Bak Neza. Bak Neza. Neza bak Neza.
Evet, bakıyorum Müezza'ya.
Şu.
Yavaş yavaş yavaş. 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 Bu ne enerji sabah sabah? Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Kız. Yavaş. Yavaş ol, yavaş.
Oraya gitti.
Yavaş. Bence evcilik oynayalım arkadaşlar.
Evcilik oynamayacağım.
Evcilik oynayalım biraz.
Ben oynamayacağım.
Ha?
Çok mutluyum.
Çok mutlusun da biraz sakin oynayalım sanki. Ha?
Hayır.
Biraz sakin oynamayalım mı? Sakin sakin oynayalım biraz.
Ee, benim enerjim var.
Enerjin var senin.
Kalbini alacağım.
Kalbimi mi alacaksın? Ya. Ah, az kalmıştı.
Donduracak.
Az kalmıştı, yemin ediyorum çok az kalmıştı.
Değdi benimki, sen değdilemiyorsun.
<laughs>
Bak beni iyi izle. Ah!
Ah, vay be. Vay be.
Söylemiştim bu enerji güçlü.
Söylemiş miydin?
Ah!
Ah.
Ah!
Vay be. Vay be. Vay be. Vay be. Oho. Oh, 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 başardın. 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 Aferin Umay. Aferin. Hadi.
Düşürdü beni valla.
Ay vallahi düşürdü seni. Kalk, baştan başla, kalk. Düştüğün zaman kalk.
Bu daha güçlü.
O daha mı güçlü? Allah Allah, korkutma beni. <laughs> Beni korkutma.
Aha. Nece?
Siz ne yapıyorsunuz müezzalar?
Bak. Bak nece?
Bak müezza.
Yağmur.
<laughs> Yavaş yavaş Umay, biraz yavaş aşkım.
Bana at onu.
Atayım. Atayım. Attım. Vay be. Bravo.
Kalbini alabildim.
Kalbimi alabildin.
Bak bir daha alacağım.
Al bakalım. Oha. Aha.
Bak aldım elinden.
Aldın vallahi, kalbimi aldın.
Artık öleceksin.
Ah. Ay ölmeyeyim ya. Sizi büyüteyim ben. Allah korusun.
Anne sen ya da.
Ben cadı olayım. Hokus.
Hayır, sihirli güçlerini kaybetmeden önce eldiven ne takman gerek?
Sihirli güçlerimi kaybetmeden önce eldivenlerimi mi takmalıyım?
Evet, hadi, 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 hadi.
Tamam. Tamam dur. Dur. Kaybetmeden önce eldivenlerimi taktım.
Şimdi patlatabilirsin.
Hokus pokus. İloş'u, Umay'ı donduracağım.
Donduramadım.
Hokus pokus.
Dokuz, dokuz, bir, iki, üç.
Umay donsun.
Onun, onun kalbini aldım. Kalbini aldım.
Hokus pokus.
Kalbini aldım.
İloş donsun. Dondu İloş, dondu arkadaşlar.
Şimdi yapamaz.
Dondu. Dondu İloş.
Şimdi yapamazsın.
Hokus pokus.
Sihirli güçlerini kaybettin.
İloş uyansın.
Anne.
Ay uyandı. Tamam ya, uyandı bunlar.
Bunu bir
Bir daha yapayım. Niye çıkardın ki eldivenimi şimdi?
Sihirli güçlerini kaybetti.
Sihirli güçlerimi kaybedeyim diye mi? Ama bu çok zor.
Atım da öyle. Atım da öyle kal.
Ama bu çok zor şu an. Çok zor bu şu an. Hokus pokus.
Böyle yapamazsın. Elinde yapman gerek.
Hokus pokus.
Anne ve eline bak. İki tane eline sokacak ve eline de diğer eline. Oldu.
Hokus pokus. Umay donsun.
Bakmayalım.
Hokus pokus.
Ben Allah korkarım.
Umay donsun diyorum.
Ben Umay değilim.
Hokus pokus.
Allah korkarım.
Abla korsan hemen don.
Donamam.
Don diyorum sana. Sana don diyorum. Kız don.
Hey. Bak
Sihirli kedin mi var senin de? Sen de kapıyı mı açamıyorsun? Açılmıyor, kilitlemişler.
Babam halıyı koymuş.
Hokus pokus. Kerem kitlemiş.
Hayır halıyı koymuş.
Baban temizliğe gitti. Kerem kitlemiş.
Hayır şaka yapıyorsun.
Hokus pokus.
Donmam.
Bulmayı geliyorum artık, geliyorum. Yavaş yavaş yavaş. Tamam gelmiyorum, yavaş ol.
Yavaş ol, gelmiyorum, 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 yavaş ol.
Benim de sihirli güçlerimi kaybetmeden sihirli deneyim var.
Senin de sihirli değneğin var.
Dokuz dokuz bir iki üç.
Ah! Kalbim. Kalbim gitti, kalbim.